Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karakter yapacağız. Evet, karakter yapacağız. Şimdi bakalım ilk önce kafalara. Yani hareketli kafalara. Kafalara bakın. T V Man'e benzer bir şey var. Bakalım. Çok kafa var bende. <laughs> Evet ya, benim çok kafa var bende. Bakalım. Şu kafayı seçsek de güzel olur bence. Şu kafayı seçelim. Böyle bugün bir şeye bakacağım. Siz böyle abone olacaksınız. Ben de abone ol dedi. Abone, buna abone olacaksınız. Buna like, buna yorum, buna e, zil tuşu falan. Öyle şeyler yapacağız. Saçımı, saçı seçmeyi unutmuşum. Saçım böyle olsun. Şu rengi. Hadi hadi hadi. Trim. Benim kafam var. Ne gerek yok. Evet, yine onun gibi saçma şey çıkacak. Evet. Hadi hadi. Heh, geldik buraya. Ben burada hep kararımı seçemiyorum abi ya. Ben bunu seçeceğim. Nasıl bir karakter yaptığımı siz de göreceksiniz. Evet, neredeymiş? Bir şey yok yok. Bu da olur. Arkadaşlar şimdi vücut kısmını geç. Çünkü çok iyi bir karakter yapacağım. Bu karakteri kimse bilemez. Evet. Aslında bilir de. Değişik bir karakter yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Roblox Crime Day of Best. Bizde de bir gün bu Robux'lar olur da. Bizde olur. Aa, dur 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 dur. Hayır hayır. Gel gel. Şu ayakkabıyı al. Ama neden ayakkabımın altında? Burada na- nasıl oldu lan böyle? Çok güzel oldu ha. Yakışmadı mı sizce? Bence yakıştı. Ama üstten bakınca. Üstten bakınca uh. Üstten bakınca uh. Üstten bakınca uh. Üstten bakınca uf. Demek ki üstüm çok çirkinmiş. Uf.
Bu arada ben hiç üst almadım da. Ben üst aldım ya. Hadi benim üstlerim. Değil ya, ceket. Ceket. Sweater. Bakayım. Burada da mı yok? Heh, buradaymış. Almamışım ben arkadaşlar. Hop bunu alayım. Al al. Heh. Just Mobize. Mobizet. Çektiğim videoları. Hepsini oradan alıyor. Alıyor. Burada şey de alayım lan, altında yokmuş. Yeni fark ettim. Yok, bu hiç yakışmadı. Bu yakışır ama. Uf arkadaşlar, yemin ederim çok yakışıklı oldu be karakterim. Baksanıza, böyle bir karakter görmek ister miydiniz? Ben isterdim yani, çok güzel karakterim var bence. Bunu da alalım ve tamamdır. Herkese bay bay arkadaşlar. Ben videoyu ben bunu kaydedip videoya da kaydedeceğim zaten. Ondan sonra ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bay bay.